Deer that Subaru definitely planted in the woods.
<laughs> Yeah.
For Yeah.
Yeah, that was a Subaru deer.
I ended up second. I just didn't win. Would have been my eighth.
Wait, you hit a deer in a rally and you got second?
Bu video ünlü rally pilotu Ken Block'un anısına yapılmıştır.
Whoa! You all right? You all right? Hold on, hold on, hold on. Hold on. Hold on, you all right?
Yeah.
Okay, fuck, man.
I can't breathe.
Oh. Oh shit, there goes your helmet.
Get a picture of that.
You okay? Holy fuck, dude. You scared the shit out of me.
Get a picture, brother.
Oh yeah, my camera's going. Stop, caught it all.
What?
Caught it all.
Man, that sucks.
Ken Block hayatını Utah'taki kar aracı kazasında kaybetmiştir. Car Station olarak Ken Block'un anısına düzenlemiş olduğumuz bu videoda Ken Block bizim için nasıl önemli, ne kadar bir yer kaplıyor, bu Car Station'ın oluşumunda nasıl bir yer kaplıyor, biraz da bunlardan size bahsetmek istiyorum. Ken Block yıllarca severek izlediğim, takip ettiğim rally pilotlarından bir tanesidir. Uzun yıllarca çekmiş olduğu videolarda yaptığı işlerle sürekli takibinde bulunduğumuz bir kişidir. Kendisini buradan rahmetle anıyoruz. Bu videoyu da onun adına yapıyoruz. Birçok insanın cesaret edemeyeceği işler yapıp tehlikeli şekilde araba kullanmak değil aslında bu. Bu bir spor. İnsanların caddelerde vesairede yapmaması gereken hareketler aslında. Gerçekten ekstrem derecede hani araba kullanmak. Ben senelerdir arabalarla uğraşıyorum. Birçok kaza da atlattım. E, ki Ken Block da zaten birçok kaza vesaire bunları atlattı. Ama gerçekten işin zirvesi, nirvanası diyebilirim. Yapmış olduğu hareketler, kullanma tarzı, tabi biliyorsunuz iyi beygirlerde, yüksek güçlerdeki arabalarla bu işleri yapıyor ve sürekli bir ölümün kıyısında yaşanan bir hayat. Yine işte bu tarz biraz da hızı ve adrenalini sevdiği için, ekstrem sporları sevdiği için arkadaşlar yine kar motoruyla hızlı giderken maalesef ki böyle bir sonuç oldu. Ken Block'u kaybettik. Yani şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. Videonun tamamını izleyin, beğenmenizi istiyorum.
Biz de onun anısına bir şeyler yapmak istedik. Car Station olarak yaptığımız her projede seni daima anacağız. İzinden devam ediyoruz. Yatağında rahat uyu kral.